Merhaba arkadaşlar, ben Doktor Fizyoterapist Seher Ay. Bugünkü videomuzun konusu merdiven çıkmakta güçlük çeken kişilere yönelik olacak. Daha kolay nasıl merdiven çıkabiliriz? Hangi kaslara uygulamalar yapsak merdivende daha rahat ederiz sorularının yanıtlarını vereceğim ve size çok kolay 4 etkili egzersiz paylaşacağım. Bu egzersizleri düzenli bir şekilde uygulamaya başladığınızda merdivenlerde daha rahat ettiğinizi, eğer tek tek çıkıyorsanız o bölgedeki kuvvet artışı ile birlikte çok daha konforlu bir şekilde düzenli adımlarla çıkabildiğinizi gözlemleyebilirsiniz. Ama videoma giriş yapmadan önce eğer beni daha fazla desteklemek isterseniz Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Instagram'dan beni takip edebilir ya da aşağıdan ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Gelin ilk egzersizimizi göstererek videomuza giriş yapalım. İlk egzersizimizde bir havludan faydalanacağız. Zaten bu egzersizi birçoğunuz biliyorsunuz. Bu problemlerden dolayı doktora gittiyseniz ilk önereceği egzersizlerden bir tanesi bu. Havluyu rulo şeklinde yapıp dizimin altına iyice yerleştireceğim. Daha sonra dizimle havluyu basarak ayak bileğini kendime çekip bu bölgedeki kasları bir güzel hissedeceğim. İyice bastım, bütün kas grubunu hissettim. 1-2 saniye bekledim, bıraktım. Bastım, ayak parmaklarını kendime çektim. 1-2 saniye bekledim, bıraktım. Bundan en az 10 defa yaparak şu bölgedeki kas gruplarını bir uyararak önce uyandırma işlemiyle başlayacağız. Bu bölgedeki kasları uyarmak bile size zor geliyorsa zaten vücudunuzun yükünü merdivende taşıtmak, diz bölgesine tutunan kaslar zayıfsa imkansız hale geliyor. Dolayısıyla bizim öncelikli hedefimiz buradaki kas gruplarını uyarmak olacak. Bu şekilde dizimi basarak parmak uçlarını çekerek 10 tekrar yapıp 30-45 saniye dinlenip 2 set daha tekrar etmenizi isteyeceğim. Sıradaki egzersizi göstermek için sizin açınızı biraz değiştirdim. Havluyu bu şekilde dizlerimin arasına yerleştireceğim. Dizlerimi hafif büktüğüm pozisyonda. Bütün gücümle havluya 1, 2, 3, 4, 5 basıp gevşek bırakacağım. Gücümü topladıktan sonra bastım. 1, 2, 3, 4, 5 gevşek bırakacağım. Tekrar bastım. 1, 2, 3, 4, 5 gevşek bırakacağım ve iç bacaktaki dizin etrafına tutunan kasları yavaşça hissedeceğim. Bu egzersizi en az 10 tekrarlı yine 5'er saniye kasarak 2 set tekrar edeceğim. Böylece hem üst dış kısmı hem de iç kısmı uyararak egzersizlerimize başlamış olacağız. Sıradaki egzersizimde ise artık bacaklarıma direkt olarak yük vererek devam edeceğim. Bunun için İster bir tutunma noktasından, ister bir duvardan, istersek de hiç tutunmadan hafifçe dizlerimizi büküp kalkacağız. Bakın tam kalkmıyorum. Hafif büktüm, kalktım. Şöyle de gösterelim. Hafif büktüm, kalktım. Hafif büktüm, kalktım. Dizlerimi tam düzeltmeden bacak kaslarımı yavaşça inip yavaşça kalkarak, sanki merdivenden inerken o kasları kullanıyor gibi, çıkarken yükseliyor gibi bacak kaslarımı kalça bölgesini yavaşça çalıştıracağım. Bu şekilde küçük küçük ve çok yavaş hareket ederek 10 tekrar indim, çıktım. İndim, çıktım şeklinde bacak kaslarınızı çalıştırmanızı istiyorum. 10 tekrarın sonunda bacaklarınızı şöyle bir sallayın, dinlendirin. 2 set en az bu inip çıkmayı yapmamız gerekiyor ki diz etrafına tutunan kaslar biraz kuvvetlensin, merdivende bizi rahatlatsınlar diye. Sıradaki egzersizim ise artık merdiven inip çıkmak için kilit bir egzersiz. Hafif bir bacağımı öne aldığım pozisyonda diğer bacağımı şöyle arkaya alacağım alabildiğim kadar. Aldığım pozisyonda hafif gövdemi öne doğru götürüp bacağımın ağırlığını öndeki bacağıma aktaracağım. Arka dizimi, ön dizimi hafif büküp doğrulacağım. Hafif büküp doğrulacağım. Bakın yine son derece yavaş yapıyorum. Hiç zorlamıyorum. Çok fazla bükmenize gerek yok. İster bir duvar önü dengenizi kaybederseniz, ister tutunacak bir nesne yakınlarınızda olsun lütfen. Hafif büktüm, kalktım. Hafif büktüm, yavaşça kalktım. Erken dönemde çok küçük yapsanız bile olur bakın. İlerleyen dönemde artırabilirsiniz. Bu şekilde sizden istediğim 10 tekrar bir taraf yaptım, değiştim. Hafif gövdemi öne götürdüm. Arka dizimi ön tarafı büktüm, doğruldum. Büktüm, doğruldum şeklinde. 10 tekrarda bu dizime uygulama yapacağım ve bu tekrarları 3 kez set olarak devam ettireceğim. Böylece 30 tekrar bir taraf, 30 tekrar diğer taraf bu egzersizi uygulayacak ve gerçekten bacaklarınızdaki o kuvvetsizliği, merdiven inip çıkamamanızın nedenini bu egzersizlerle gözlemleyeceksiniz. Yeter ki çok düzenli bir şekilde bu egzersizleri devam ettirin. Evet arkadaşlar, bugünkü göstereceğim 4 egzersiz bu şekildeydi. Eğer sizin de merdiven inip çıkmakla ilgili bir güçlüğünüz varsa bir önceki videomda da kalça kas kuvvetini artıracak egzersizleri paylaştım. Bu iki videoyu birlikte uygulamanız hem kalça hem bacak kuvvetini artıracağı için merdiven inip çıkmanızı kolaylaştırabilir. Bu videoları düzenli uygulamak konusunda lütfen bir farkındalık geliştirin. Bu konuyla alakalı ya da kafanıza takılan herhangi bir soru, görüş ya da öneriniz varsa da yine Instagram hesabımı buraya bırakıyorum. Instagram üzerinden ya da direkt aşağıdan yorumlar kısmından bana ulaştırabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.